Enleme bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru değişen birçok özellik vardır. Aşağıdakilerden hangisi üzerinde enlemin etkili olduğu söylenemez? Güneş ışınlarının geliş açısını etkilediği için iklimi de sıcaklığı da etkilemektedir. O yüzden A ve B doğru. Denizlerin tuzluk oranı ki sıcaklık arttıkça buharlaşma artar ki yine güneş ışınlarının geliş açısıyla açıklıyoruz. Ekvatordan kutuplara gidildikçe tuzluluk oranı azalıyor. Buharlaşma azaldığı için buharlaşmanın fazla olduğu alanlarda su buharlaşır. Geriye tuz oranı yüksek bir çözelti ya da e, su kalır. Bu da doğru. Kalıcı kar sınırı ki sıcak olan yerlerde genelde daha yüksekten başlamakta. E, bu da yine enlem etkisi güneş ışınlarının geliş açısıyla ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe deniz seviyesine yaklaşmakta diyebiliriz. Okyanusların kapladığı alan ise tamamen özel bir durum. Bunun enlemle ya da ekvatordan kutuplara doğru değişmesinde güneş ışınlarının etkisi yok, iklimin etkisi yok ki bunlar daha çok oluşum zamanlarıyla alakalı ve dünyanın oluşum durumuyla alakalı bir özelliktir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Aşağıda verilen yerküre üzerinde Türkiye ve beş farklı ülkenin coğrafi konumları gösterilmiştir. Buna göre hangi ülke ile Türkiye yaklaşık olarak aynı saat dilimleri içerisinde yer alır? Şimdi burada baktığımızda Türkiye ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alıyor. Ki dünya üzerinde yirmi dört saat dilimi bulunmakta ve Greenwich'in olduğu başlangıç meridyeni kısmından sıfır ya da yirmi dördüncü saat dilimi geçmekte. Doğuya doğru gittiğimizde bir, iki, üç şeklinde devam etmekte. Türkiye dediğimiz gibi iki ve üçüncü saat dilimlerinde yer almakta. Yaklaşık aynı boylam üzerinde bulunan üç numaralı merkezde yine bu saat dilimlerini dikkate aldığımız bir nokta olacaktır. O yüzden Türkiye'nin e, özellikle yaklaşık olarak tabi dediği için e, ne oluyor? üç numaralı merkezimiz oluyor. Diğerleriyle zaten e, saat farkı ortaya çıkmakta ve saat dilimleri farklılaşmaktadır Türkiye'ye göre. Doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İnsanlar alçak enlemler adı verilen ekvatora yakın olan yerlerde daha çok yüksek yerleri yerleşim alanı olarak seçerken kutuplara yakın olan yüksek enlemlerde alçak ve deniz seviyesine yakın olan yerleri yerleşim alanı olarak kullanırlar. Buna göre aşağıda verilen ülkelerin hangisinde yerleşme sınırının deniz seviyesine göre daha yüksek yerlere çıkması beklenir? Şimdi burada ekvatorda sıcaklık yüksek olduğu için özellikle nemle birleşince yaşam şartlarını zorlaştırdığı için insanlar daha yüksekleri seçmektedir. Buna göre de ekvatora daha yakın olan yerleri tercih etmemiz gerekiyor ki bunlar içerisinde arkadaşlar ekvatora daha yakın olan ve yerleşme üst sınırının deniz seviyesine göre daha yüksekte olduğu yer Somali olarak dikkate alınabilir. Doğru cevabımız E şıkkı oldu. Diğerleri baktığımızda buraya göre daha kutuplara yakın ya da ekvatora uzak, öyle diyelim. Örneğin Ukrayna, İngiltere, Norveç ki Norveç ve İngiltere'nin daha kutuplara yakın olan ülkeler olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Ekvatora yakın olan yeri seçtik daha yüksekte dediği için.
Aşağıdaki şekillerde üç farklı bölgenin enlem ve boylam değerleri verilmiştir. Yeryüzünde bitki türlerinin ortaya çıkmasını etkileyen faktörler dikkate alınırsa, numaralanmış bölgelerin bitki çeşitliliğinin en azdan en fazla olana doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisidir? Bölgelerin toprak, su, yükselti, denize uzaklık koşulları benzerdir. Yani özel konum şartları burada benzerse bizim burada değerlendirmemiz gereken faktör enlem olacaktır. Sadece enleme göre bakıyoruz şurada verilen bilgiye göre. Buna göre de daha fazla enlem farkı olan yerler dikkate alınırsa birden fazla iklim geçme ihtimalimiz yüksek. Bu da bitki türlerinin çeşitliliğini değiştirecek. Mesela kırk ile elli arası gittim. Burada e, baktığımda özel konum şartlarını düşünmediğimde çok fazla iklim geçemem. Orta kuşakta yer alan bir ülke ve orada e, ılıman iklimleri belki görebilirim. O yüzden en az olan bu olacak ki en az dediği için biri almam gerekiyor başta ki bir ile başlayan zaten B şıkkı var. En fazla olan da arkadaşlar otuz ve altmış arasında olan farklılık ki burada çöl iklimi var. Bunun yanında ılıman iklimler var. Soğuk iklimlere doğru geçiş var. Yani en fazla olan da iki olacak. Sonda olması gerekiyor. Yani sıralamamız bir, üç, iki şeklinde dikkate alınmalıdır. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıdakilerden hangileri üzerinde enlemin etkisi vardır? Doğu Karadeniz'de balıkçılığın yapılması, oradaki tarım alanlarının sınırlı olması, ekonomik faaliyetlerin kısıtlı olması gibi faktörlere bağlanabilir. Yani burada enlemin etkisinden bahsedemeyiz. Rusya'nın Türkiye'den daha soğuk olması ki Türkiye daha güneyde, ekvatora daha yakın, Rusya ekvatora daha uzak. Bunun sebebi arkadaşlar enlem güneş ışınlarının geliş açısı. Güneşin Çin'de Türkiye'den önce doğması boylam, enlemle açıklanamaz ki doğuda olduğu için daha erken doğuyor. Yeni yıla Avustralya'da Türkiye'den önce girilmesi yine boylam etkisi ki burada da baktığımızda doğuda yer alması etken olmakta. Buna göre yalnız iki bizim enlemle açıkladığımız bir örnek oldu. A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yukarıdaki küre üzerinde verilen K ve L noktalarının birbirinden çok uzak yerlerde bulunmalarına rağmen öğle vakitlerinin aynı anda yaşanabilmesi aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir? Ki K ve L'de aynı boylamda bulundukları için yerel saat aynıdır. Örneğin L'de saat on iki ise K'da da saat on ikidir. Çünkü aynı boylam üzerinde güneşin önünden geçme durumlarını dikkate alabiliriz. Ki burada on ikide öğle vakti yaşanırken diğerinde de on ikide öğle vakti yaşanmakta. Yani bunların boylam derecelerinin aynı olması, yerel saatlerin aynı olmasında, öğle vakitlerinin aynı olmasında yine geçerli olan bir özelliktir. O yüzden de doğru cevabımızı B şıkkı olarak aldık.
Aşağıda yerküre üzerinde coğrafi koordinat sistemini oluşturan paralel çemberleri ve meridyen yayları gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Meridyen yaylarının uzunlukları birbirine eşittir. Çünkü kutup noktasından başlayıp diğer kutup noktasına uzandıkları için bunların uzunlukları eşit olmaktadır. Paralel çemberlerin uzunlukları kutuplara yaklaştıkça azalır. Ki bunlara baktığımızda paraleller arkadaşlar ekvatorda daha geniş, kutuplara doğru gittikçe daralmakta ve en son nokta halini almaktadır. Meridyen yayları birer derece aralıklarla çizildiği için toplam üç yüz altmış tane meridyen yayı vardır. Ki toplamda üç yüz altmış, yüz seksen doğu, yüz seksen batı şeklinde birer derece aralıklarla çizilmişler. Paralel çemberler arasındaki uzaklık kutuplarda az, ekvatorda fazladır. Paralellerin arasındaki fark kuş uçuşu olarak yüz on bir kilometredir ve bu değişmez, sabittir. Bu durum geçerli olamaz. O yüzden burada bir, iki ve üçü aldık. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir meridyen derecesini yüz seksen dereceye tamamlayan karşıt meridyene antimeridyen denir. Buna göre Türkiye'nin en batısından geçen meridyenin antimeridyeni ile başlangıç meridyeni arasında ne kadar zaman farkı vardır? Şimdi Türkiye'nin en batısını dikkate aldığımda yirmi altı doğu meridyeni karşımıza çıkmakta. Ki Türkiye yirmi altı kırk beş doğudaydı. En batıyı istediği için ben yirmi altıyı aldım. Bunu yüz seksene tamamlıyorum. yüz seksene tamamladığımda arkadaşlar burada çıkan rakamımız yüz elli dört olacaktır. Ki yüz elli dört ki doğuysa ben batıyı almalıyım. Doğuysa batıyı almalıyım. Tersi durumda antimeridyeni buluyorum. Çünkü tam karşısını bulmam için, e, doğunun tam tersi batı kısmını almam gerekiyor. yüz elli dört ile arkadaşlar dört dakikalık zaman farkı ki sıfır ile, e, yüz elli dört arasında dört dakikalık zaman farkından çarptığımda burada özellik olarak bulmamız gereken rakamın, e, dört kere dört on altı, hani artık işlem yapacağız. E, dört kere beş yirmi elde var, e, baktığımızda e, iki ki yirmi bir buradan on altı gelmişti, yirmi bir olmuştu ve, e, dört kere bir dört, iki de elde var altı, altı yüz on altı dakika yapar. Ki altı yüz dakika olsa arkadaşlar on saat yapar. Hani direkt altmışa böldüğümüzde yani, e, burada on saat, on saat on altı dakikalık bir kısma karşılık gelecek. Bu farkı da A şıkkında gördük. Yani biraz hesaplama, sadece şurada antimeridyenin mantığını bilmek gerekiyor. yirmi altının yüz seksene tamamlayacağız. yüz elli dört. Doğuysa batıyı aldım ve dört ile çarparak sonuca ulaştım. A şıkkı doğru cevabımız oldu.
Enlem, yeryüzündeki bir noktanın ekvatora uzaklığının yerin merkezindeki açı cinsinden değeridir. Enlemin etkileri coğrafi açıdan önemli durumları ortaya çıkarmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu durumlar arasında sayılamaz? Sıcaklığın yeryüzündeki dağılışını enlem etkilemektedir. Ekvatordan kutuplara doğru yine düzenli bir şekilde de düzensiz bir şekilde de değişimler var ki düzenli olduğunda biz bunu enlemle açıklıyoruz. Kalıcı kar sınırının değişmesi yine güneş ışınlarının gelişmesi enlem etkisiyle açıklanabilir. Tabi sadece buna bağlı değildir. Saat dilimlerinin belirlenmesi ise boylam ile alakalıdır. Bunun enlemle bir e, alakası yoktur. Yerleşme üst sınırının değişmesi, kalıcı kar sınırı değişirse yerleşme sınırı da değişir. Gece gündüz sürelerinin değişmesi yine enlem faktörü kısmında dikkate alınabilir. Ama C şıkkını boylam ve etkileri kısmında aldığımız için doğru cevabımız oldu. Aşağıdaki haritada kırmızı nokta ile gösterilen X merkezi başlangıç meridyeni ile ekvatorun kesiştiği bir yerde bulunmaktadır. Bu merkezden havalanan dört farklı uçak en kısa yolu takip ederek New York, Londra ve Ankara şehirleri ile Endonezya'nın Borneo adasına ulaşmayı planlamaktadır. Buna göre uçakların X merkezinden havalandıktan sonra uçuş rotalarıyla ilgili aşağıdaki yönlerden hangisi yer almaz? Şimdi New York'a gitmemiz için buradan arkadaşlar kuzey batı yönünde hareket etmemiz gerekiyor. Kuzey batı yönünde hareket ettik. Bunun yanında diğer bir alan e, Londra ki Londra kısmına ulaşmak için ki Greenwich biliyorsunuz başlangıç meridyeni üzerindeymiş bu. Hemen e, üste doğru çıktım, yani kuzeye doğru gittim. Çünkü e, aynı boylam üzerinde yer alacaklar. Bunun yanında Ankara arkadaşlar ki Ankara kısmına ulaşmam için benim kuzey doğu yönünde gitmem gerekiyor. X merkezinden yola çıkarak kuzey doğuyu da eledim. Ve e, burada e, ada ülkeleri olan Endonezya, Malezya var. Ki buraya gitmem için arkadaşlar direkt aynı enlem üzerinde gitmem gerekiyor. Çünkü bunlar ekvator üzerinde ki X ekvator üzerinde bulunan ekvatorla başlangıç meridyeni kesiştiği noktada bulunan bir merkezimizde. Doğuya doğru da gittim. Burada güneybatı yönüne gitmedim. O yüzden doğru cevabım B şıkkı oldu. Aşağıda tabloda beş farklı merkezin enlem ve boylam dereceleri gösterilmiştir. Yalnızca tablodaki verilenlere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur? bir ve ikinci merkez deniz kıyısındadır demiş. Enlem ve boylam dereceleri verilen bu merkezlerin ben deniz kıyısında mı yoksa kara içinde mi olduğunu bilemem. Çünkü özel konumlarını bilmiyorum. iki ve üç numaralı merkezler aynı saat dilimi içindedir demiş. on derece batı, yirmi derece doğu. Ki birisi doğuda birisi batıda. Bunların saat dilimlerinin aynı olma ihtimali söz konusu zaten olamaz.
iki ve beş numaralı merkezler arasında on iki saat zaman farkı vardır. ikiye bakıyorum on batı. Diğer merkezimiz beş, yüz yetmiş doğu. Arada yüz seksen boylam fark var. Çünkü on batıdan önce sıfıra geldim, sonra yüz yetmişe gittim. yüz seksen boylamla dördü çarptığımda ki üç yüz altmış tanesi arkadaşlar böyle de hesaplayabiliriz. Bir gün yirmi dört saat ise yüz seksen tanesi zaten on iki saatlik bir duruma karşılık gelmektedir. O zaman bu yukarıda çıkarılabilecek bir bilgi. üç ve dört numaralı merkezin ekvatora uzaklığı aynıdır. Ki üçe bakıyorum elli güney, dörde bakıyorum yirmi kuzey. E bunların ekvatora uzaklığı aynı olamaz çünkü biri kutuplara daha yakın, biri ekvatora daha yakın olacak. Bunu da elemem gerekiyor. dört ve beş numaralı merkezler arası kuş uçuşu uzaklık on bir bin yüz kilometredir. Şimdi bunların arkadaşlar baktığımızda özellik olarak boylamları zaten farklı. Yani birisi daha batıda, birisi daha doğuda olacak ee, ki bu, bu merkezler arası ben kuş uçuşu uzaklığı bu şekilde hesaplayamam. Ama enlemler deseydi, yani bir merkez vermeseydi, işte elli kuzeyle yirmi güney enleminin arasındaki uçuş kuş uçuşu mesafeyi sorsaydı o zaman olabilirdi. Ama bu merkezler şu an e, tam anlamıyla yer olarak biri doğuda biri batıda, bunu da bulamıyorum. O yüzden direkt hesaplayarak bulduğum on iki saat, yani C şıkkı doğru cevabımız oldu.